Her yerden bütün şey ev boşalmış, hep bir şeyler vesaire bulmuşlar.
Düzce'de bugün saat dört sıfır sekizde meydana gelen deprem Ankara ve İstanbul'da da korku yaratmıştı. AFAD depremin merkez üssünü Düzce Gölyaka, büyüklüğünü ise beş nokta dokuz olarak açıkladı. Düzce Valiliği kentte eğitim öğretime bir gün ara verildiğini açıklarken deprem anı N T V Haber Merkezi'nde bu şekilde hissedildi.
Dikkat çeken bir açıklama geldi. Bahçeli Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mısır Devlet Başkanı Sisi ile görüşmesinin doğru olduğunu söyledi. Değerli izleyenler, şu dakikalar, şu saniyeler içinde bir deprem gerçekleşiyor. Evet, deprem gittikçe şiddetlenmekte. Tam da şu anda elbette nerede olduğunu öngörmek, söylemek mümkün değil. Ancak epey bir zamandır e, depremin e,
Deprem sonrası vatandaşlar kendini sokağa attı, geceyi dışarıda geçirdi.
Çok korktuk gerçekten, uykudan bir uyandım, her yer her yerde evimde kırılmadık hiçbir şey kalmadı.